Alkilin ismini söyleyeceğiz, yani metil. Sonuna da sadece alkol kelimesini getireceğiz. Metil alkol. Metil alkol zehirli bir maddedir arkadaşlar. Odun ruhu olarak da bilinir. Burada C iki H beş görüyorum. C iki H beşin ismi neydi? Etildi değil mi? O yüzden etil alkol. Hatırlarsanız alkillerde izomerlik konusunu anlattığımızda metilin ve etilin izomeri yoktu. Ama propilin izomerleri vardı. Birinci örnek burada gördüğünüz gibi propil yapısında propilin uç kısmından bağlandığı için bu propile biz ne isim veriyorduk? N-propil ismini veriyorduk. O yüzden N-propil alkol. Ama propilin ikinci karbonundan bir bağlanma veya ikinci karbonundan bir hidrojen eksiği varsa buna izopropil ismini vermiştik. O yüzden bu bileşik de izopropil alkol olarak okunacak. Bütilde zaten dört tane yapı vardı. Bu görmüş olduğunuz yapı